Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzun konusu günlük yönelim olacaktır. Günlük yönelim ile bir strateji belirleyip o gün içerisinde hangi işlemleri yapabileceğimize dair teknik analiz çalışmaları yapıyor olacağız. Peki bu videomuzda genel olarak neyi öğreneceğiz? Daily bias nedir? Arkasındaki psikoloji nedir? Arz talep yani supply ve demand olarak geçen kontrolün kimde olduğunu anladığımız yapılar nedir? Likidite nedir ve likidite içerisindeki algoritmik price delivery olarak geçen yapıyı nasıl inceleyebiliriz? Fair Value Gap nedir gibi konuları öğrenmeye çalışacağız. O zaman hızlıca videomuza geçiş yapalım. Daily bias yani günlük yönelim ile birlikte stratejimizi belirlemeye başlamadan önce ne bilmemiz gerekiyordu? Daily bias'ın genel olarak ne demek olduğuydu. Daily bias piyasa yönelimindeki eğilimi gelecek gün için tahmin etme yöntemidir. Biz bunu yaparken neleri kullanıyoruz? Haftalık, günlük ve dört saatlik grafikleri genel olarak inceliyoruz. Bunu yapmamızın sebebi market yönünü yüksek zaman diliminde belirlemeye çalışmaktır. Peki tüm bunların arkasında yatan psikoloji nedir? Neden haftalık, günlük ve dört saatlik grafikleri önemseyerek analizlerimizi yapıyoruz ki günlük yönelimimizi belirleyelim? Arkasındaki psikolojilerden en önemlisi higher time frame seviyeleri daha önemli oluşudur. Higher time frame'de oluşan bir hareket trend değişimi için lower time frame'de büyük bir etki yaratacaktır. Bu da bizim alacağımız işlemlerde long mu veya short mu olacak şekilde belirlememize kolaylık sağlayacaktır. İşlem almadan önce higher time frame'de ne kadar payımız var olduğunu kontrol ederiz. Çünkü piyasa yönelimi aslında bu seviyelere doğru gidip gelecektir. Günlük grafikte önemli bir seviyede sert bir hareket gördüğümüzde düşük zaman dilimi olarak bir saatliğe geçtiğimizde aslında günlük yönelimle birlikte bir saatlik grafikteki yönelim birbirine eşit olacaktır ve böylece long veya short işlem alma yolunda doğru bir karar verme şansına sahip olacağız. Stratejimizi uygulayabilmek ve piyasada bir sonraki hareketi tahmin edebilmek için kullanacağımız birkaç tane konu vardır. Bunları kombine ederek bu stratejimizi uygulamaya çalışıyoruz. Bunlardan birincisi supply demand yani arz talep bölgeleridir. İkinci olarak da likiditeyi kontrol ediyoruz. Likidite analizi yaparak fiyatın hangi bölgeleri ziyaret edebileceği ve nerelerden likidite toplayabileceğini belirlemeye çalışıyoruz ve son olarak da Fair Value Gap yani fiyat boşluklarını analiz ederek tüm bunların kombinasyonunu yapıp stratejimizi uyguluyoruz. O zaman supply demand ile başlayalım. Arz talep bölgeleri günlük yönelimi belirlerken mitigation prensibine dayanmaktadır. Mitigation neydi? Fiyat hareketi arz bölgelerine geldiğinde düşer ise burada mitige oldu diyorduk veya talep bölgesine gelip tekrardan yükselişlerini sürdürerek break of structure yaptığında da yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini söylüyorduk. Genel prensipte mitigation'dan bahsetmiştik. Supply ve demand'de Kontrolün kimde olduğunu belirlemeye çalışıyoruz. Kontrolün kimde olduğunu da basit bir prensiple belirliyoruz. Eğer bir talep bölgesi görevini başarıyla yapacak olursa o zaman alıcılar kontrole sahiptir diyoruz ve de biz de işlemlerimizi long yönlü yapmaya özen gösteriyoruz. Eğer bir arz bölgesine fiyat geldiğinde, yani supply bölgesine fiyat geldiğinde dirençle karşılaşıp düşüşe geçiyorsa o zaman satıcıların kontrol altında olduğunu, piyasanın satış baskısını sürdürdüğünü görebiliriz. Sonuç olarak kontrolün kimde olduğunu supply ve demand kavramlarıyla belirliyoruz ve de kontrol kimdeyse bizler de o yönde işlem almaya çalışıyoruz. Bunu grafik üzerinden de sizlere göstermek istiyorum. Düşen bir yapıda otomatik olarak supply bölgeleri oluşmaktadır. Daha düşük dipler olurken de break of structure görmekteyiz. Son supply bölgesi grafikte oluşmuş ve bu bölge yukarı yönlü kırıldıysa change of character diyorduk ve de alt bölgede otomatik olarak talep bölgeleri oluşarak fiyat yükselmeye devam ediyordu. Hangi bölgeye kadar? Üst tarafta test edilmemiş, yani unmitigated supply bölgesine kadar fiyatın tekrardan yükselebileceğini ve fiyat o bölgeye gidene kadar da long yönlü işlemler alarak pozisyonlarımızı sürdürebileceğimizi söyleyebiliriz. Yani alıcıların kontrole geçtiğini ve bu alıcıların da test edilmemiş bölgeye kadar fiyatı sürdüğünü görebiliyoruz. İşte tam olarak bu test edilmemiş bölgeye geldiğimizde de artık belirsiz bir alana girdiğimizi söyleyebiliriz. Fiyat bu bölgede akümüle olmak isteyebilir. Bu alanda tekrardan beklemeye geçiyoruz. Eğer fiyat altta oluşan son talep bölgesini aşağı yönlü kıracak olursa satıcıların tekrardan baskın olduğunu, bu nedenle short işlem almaya özen gösterip alt bölgede test edilmemiş talep bölgelerine kadar short işlem ala ala pozisyonu taşıyabiliriz. Eğer bu bölgede fiyat aşağı yönlü kırmaz, tekrardan yukarı yönlü atak yapıp test edilmemiş direnç bölgesini yukarı yönlü kırarsa da o zaman alıcıların kontrol altında olduğunu, piyasanın alış baskısı içerisinde yürüdüğünü görüp long işlem almaya özen gösteririz. Böylece kontrolün kimde olduğunu belirlemiş oluyoruz supply ve demand kavramlarıyla birlikte. Piyasa dinamiklerini analiz ettiğimizde de karşımıza likidite konusu çıkıyor. Birçok farklı likidite konusu vardır. Bu stratejimizin konusu ise insanların stop loss'larını koyduğu seviyeleri tespit ettiğimiz likidite olan buy side liquidity ve sell side liquidity kavramlarıdır. Çünkü piyasa dinamikleri fiyat hareketinin buy side ile sell side arasında gidip gelmesiyle oluşmaktadır. Bu video içerisinde çok detaylı bunu incelemeyeceğim fakat tam olarak buy side ve sell side liquidity'ye ait bir eğitim videomuz vardı. O eğitim videosunu sağ üst köşedeki kartlar kısmında paylaşıyorum. Buy side ve sell side liquidity kavramlarını bu videoyu izlediğinizde detaylı bir şekilde öğreniyor olacaksınız ve de şu anki kullanacağımız stratejiyle birlikte de kombine ederek daha efektif bir şekilde stratejinizi uygulama imkanı bulabileceksiniz. Mevcut bir trend içerisinde trendin devamını ve de geçerli order blokları belirlemek için de Fair Value Gap kavramını kullanıyorduk. Fair Value Gap fiyat boşluklarına ait eğitim videomuzu da videonun sağ üst köşesindeki kartlar kısmında paylaşıyorum. Ayrıca videonun açıklamalar kısmının en alt bölümünde de bu videolara erişim sağlayabilirsiniz. Supply-Demand, likidite ve de Fair Value Gap kavramlarını kombine ederek şu anda bir strateji uygulayacağız. O stratejimizi uygulamak için de grafiğimize geçiş yapıyorum. Grafiğimizde çalışmaya başlamadan önce Sobesoft şirketinin AnalyzerAdam abonelerine özel yapmış olduğu yüzde on ek indirimden bahsetmek istiyorum. Web sitesi, e-ticaret altyapısı ve ihtiyaç duyduğunuz herhangi bir yazılım hakkında aldığınız fiyat tekliflerinin sonrasında Analyzer Adam'dan geldiğinizi söylerseniz ekstradan yüzde on indirime hak kazanacaksınızdır. Şimdi stratejimizi ve analizimizi uygulamaya geçiş yapalım. Günlük yönelimi belirlerken ne yapıyorduk? Haftalık, günlük ve de dört saatlik grafiklere bakıyorduk. İlk olarak ne yapacağım? Buradan haftalık grafiğe geçiş yapıyorum. Haftalık grafikte öncelikle ne yapmam gerekir? Önemli seviyeleri belirlemem gerekir. Fiyat hareketi burada tepki yükselişine başlamış mı? Bakalım market yapısında tepeden dibe bir Fibonacci çalışması yaptığımızda sıfır iki yüz otuz altı seviyesinin üzerinde ise tepki yükselişinin başladığını söylemiştik. O zaman burada biz tepki yükselişinin artık başladığını, bir sonraki hedefinin üst taraftaki arz bölgeleri olabileceğini söyleyebiliriz. Peki Fibonacci'nin sıfır beş seviyesinin üzeri neydi? Premium zone'du. Yani pahalı bir bölgeydi. Güncel durumda premium zone'un altında, sıfır beş seviyesinin altında olduğunda da discount bölgesi oluyordu. Ucuzluk bölgesi olarak tarif ediyorduk haftalık grafiğe göre. Peki biz haftalık grafikte yönümüzün yukarı olduğunu, tepki yükselişinin başladığını, en azından sıfır beş seviyesinin üzerine gidebileceğini söylüyoruz. sıfır beş seviyesinin üzerinde de arz bölgesi olarak çalışabilecek neresi vardır? İşte şuradaki order block arz bölgesi olarak çalışabilir. Bunu da direnç bölgesi olarak işaretliyorum. Fiyat hareketi bu bölgeye gelmediği sürece yönelim yukarı olacağını düşünüp düşük zaman dilimlerine geçerek long yönlü işlemler arayabiliriz. Bunun için de günlük grafiğe geçip günlük grafikte de yönün yukarı olduğunu teyit etmemiz gerekiyor. Majör seviyeleri kontrol edecek olursak şurası majör bir dirençmiş ve bu bölge yukarı yönlü geçilmiş, geri çekilme yapıyor. Bu tepeyi yaptıran son dip noktası da neresidir? İşte şu bölge. Şunu almıyorum. Bu bölgeyi alıyorum. Bu da bizim majör low seviyemiz oluyor günlük grafiğe göre. Daha alt bölgeler de talep bölgeleridir. Yani burada derinlemesine bir geri çekilme olursa bu alana kadar geri çekilmeler olabilir. Fakat ilk destek bölgesi bizim için trend devam sinyali olabilir. Ve fiyat hareketi burada akümüle olduğunu da görüyoruz. Peki başka ne görebiliyoruz? Burada da Fair Value Gap'i işaretleyebilirim. Şu Fair Value Gap fiyatı aşağı yönlü taşımış, yeni bir dip henüz yaptırmamış. Yani şimdilik burada günlük grafikte satıcıların baskın olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar haftalık grafikte yönümüz yukarı olsa da günlük grafikte henüz yönümüz yukarı olmamış. Analizlerimize devam ediyoruz. İlk olarak buranın geçilmesini bekleyebiliriz. Geçildikten sonra düşük zaman dilimlerinde fiyat hareketinin daha da sert yükselebileceğini biliyoruz. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. Bakın günlük grafikte burayı geçtik Ve de break of structure yaptık. Break of structure nasıl oldu? İşte buradaki tepe noktası geçildiği için artık yükselişlerin devamını öngörebiliriz. Bunun için ne yapıyoruz? Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak kullanıyoruz. Geri çekilmelerin alım fırsatı olması için de buradaki fiyat boşluklarını kullanabiliriz. Geçerli order blokları kullanabiliriz. Bu şekilde kendi talep bölgelerimizi yaratabiliriz. Şuradaki fair value gap'te inversion fair value gap'e dönüşmüş oldu. Yani bunların hepsi artık bir talep bölgesidir. Geri çekilmelerde bunları alım fırsatı olarak kullanabiliriz. dört saatlik grafiğe geçiş yapıyoruz. Artık yönümüz günlükte, haftalıkta ve dört saatlikte eşitlendi. dört saatliğe göre bir talep bölgesi belirleyeceksek şurası bir majör seviye. Neden? Yeni bir tepe yaptırdı ve ondan sonra başka bir tepe henüz yok. Şu hareket yeni bir tepe hareketi değildir. O zaman bu majör seviyeleri dikkate alırsam da bir Fibonacci çalışması yaparım ve burada optimum bölgenin de bu mavi çizginin altında olduğunu görebilirim. Çünkü burası da sıfır nokta beş Fibonacci seviyesi ve fiyat hareketi oraya kadar geri çekilip tekrardan tepki yükselişi yapmış. Yani buradan bir alım yapsaydınız fiyatın yeni bir tepe yapma ihtimaline karşı bu break of structure seviyesini hedef bölgesi olarak belirleyebilirdiniz ve de güzel bir işlem olabilirdi. Tabi biz daha düşük zaman dilimlerine girip yine long işlemler kovalayacağız. dört saatlik grafikteki fiyat boşluğumuza bakalım. Şurada bir fiyat boşluğumuz mevcut. Bu fiyat boşluğuna temas gelmesi ardından trend devam edebilir. Nereye kadar? Buradaki bizim belirlediğimiz ilk arz bölgesine kadar. Bir alt bölgede de neresi vardır? Bakın şurası da bir order flow bölgesidir. Yani bu order flow bölgesi içerisindeki bir fair value gap'ten bahsediyoruz. O nedenle burası faydalı bir bölge olabilir. Burada yapmamız gereken şimdi bir saatlik grafiğe geçmek ve fiyat bu bölgelere geldiğinde de daha da düşük zaman dilimlerine geçip change of character aramaktır. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Fiyat alt bölgedeki F V G'ye gelmeden yeni tepeler yaptı. O zaman artık bu bölgeyi de beklemenin bir gereği kalmayacaktır. Düşük zaman diliminde bir saatlik grafikte bakın şöyle bir yükselen kanal oluşturdu. Bu yükselen kanalı da işaretlemek istiyorum. Neyle? Regresyon trendiyle. Regresyon trendine göre bunu işaretlediğimde güzel bir yükselen kanal var. Trendin devam edebileceğini gösteriyor. Son talep bölgesi neresi? O da şuradaki order flow bölgesi, kendi içerisinde bir order blokta barındırıyor. Yani burada bir işleme girecek olursak da hedefleyeceğimiz yer neresi olabilir? Şuradaki arz bölgesi olabilir. Bunun için yapmam gereken şey nedir? Buraya geldiğinde fiyatı izlemek. on beş dakikalık, beş dakikalık grafiklere geçerek de izleyebilirim. Yani şu kutuyu dikkate alacağım artık. on beş dakikalık grafiğe geçtim. on beş dakikalık grafikte fiyatın bu bölgeye geri çekilmesini bekleyeceğim ve de change of character görmek istiyorum. Fiyat o bölgeye geldi.
Bundan sonra ne yapacağım? Bir change of character görmem gerekiyor. Yukarı yönlü kırılım görmem gerekiyor ki güvenli bir işlem yapayım. Bakın burada yeni bir dip yapamadı. İç yapıda yeni bir tepe yaptı. Yani şurası iç yapıda bir change of character'dir. Bizim için yeni bir tepe değildir. O nedenle burada yeni bir tepe görmek istiyorum ki daha güvenilir bir şekilde geri çekilmede işlem alayım. Şimdi yeni tepe gördük mü? Evet gördük. Bakın artık yükselişler devam ediyor. Geri çekilmeleri tekrardan alım fırsatı olarak kullanabilirim. Nasıl kullanabilirim? Yine fair value gap'lerle. Test edilmemiş ilk fair value gap neresi? İşte burası. Test edilmemiş bir fair value gap. Daha alt bölgede neresi var? Şurada da fiyat boşluklarımız mevcut şu alana kadar. Yani bu bölgelere gelince artık long yönlü işlemler almak artık daha güvenilir olacaktır. Çünkü trendin yönü günlükte, haftalıkta ve dört saatlikte yukarı yönlü olduğunu biliyoruz. Yüksek zaman dilimindeki trendin yönü bizim için çok daha önemlidir. Her ne kadar düşük zaman diliminde burada yeni dipler yapsa bile bu bizim için bir geri çekilme, bir alım fırsatı olacaktır. Yani buradaki mantığı görmenizi istiyorum. Yüksek zaman diliminde yapımız yukarı yönlüyse hiçbir şekilde short işlem almaya çalışmıyoruz ki kendimize daha güvenilir işlemler sunabilelim. Aksi takdirde marketin yönü long iken biz burada riskli bir işlem yapmış oluruz. Fiyat beklediğimiz noktaya dahi geri çekilmeden yeni tepeler yapar. Örneğin şurada yeni bir tepe yapacak olursa alacağımız işlemler ne kadar kolay olabilir bunu göreceğiz. Bakın buradaki fiyat boşluğuna değdi. Biz bunun sert bir hareket olmasına rağmen bir geri çekilme hareketi olduğunu biliyoruz. Fakat bu geri çekilmede nereden oluyor? İşte buradaki belirlediğimiz order bloktan oluyor. O zaman biz burada beklemeye geçiyorduk. Fiyat burada akümüle olmak isteyebilir. dört saatlik grafiğe bakıyoruz. Bundan sonra yine short yönlü işlemler alabilir miyiz diye bakacaksak da yüksek zaman diliminde aşağı yönlü sert bir hareket olması gerekiyor. Sadece bu değil, fiyat boşluğuyla birlikte olması gerekiyor. Herhangi bir fiyat boşluğu var mı? Fiyat boşluğu şu anda gözükmüyor. O yüzden burada short işlem yine almıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar bir geri çekilme ve şurada belirlediğimiz fair value gap'e temas ardından yükselişin devamını görüyoruz. Ne oldu? Şimdi yeni bir tepe oldu. Geri çekilmeler artık bizim için yine alım fırsatı. Şurası da bir majör seviyeye dönüşmüş oldu. Fiyat hareketinin devamına bakalım. Bakın burası majör bir seviyeydi. Burada insanlar ne yaptı? Long işlem alanlar stoplarını şurada bir yere koydu ve şu fitille birlikte bu likitte de alınmış oldu. Şimdi fiyat hareketinin devamını inceleyelim. Bakın yeni bir tepe geliyor. Burası bizim için majör seviye. Düşüşler artık alım fırsatı. İlk fiyat boşluğumuz nerede?
İşte burası fiyat boşluğu. Buraya temas geldikten sonra bakın bir saatlik grafiğe geçiş yapıyorum. Tepkilerin nasıl olacağını görmek istiyorum. Fiyat aşağı gelse dahi yükselme ihtimali daha yüksek. Aslında buradaki mantık budur. Daily bias'taki mantık budur. Bakın fiyat buraya geldi. Temasını yaptı. Fiyat boşluğu teması ardından hedefleyebileceğimiz yer neresi? İşte şurası. Çok basit bir şekilde bir önceki tepe noktası. Aldınız karınızı, çıktınız. Sonra geri çekilmelerde yine bir fiyat boşluğu belirlediniz. Bu fiyat boşluğuna temas gelirse long işlem almayı hedeflediniz. Fiyat o bölgeye geldikten sonra örneğin geldi. Burada on beş dakikalık grafiğe geçtik. on beş dakikalık grafikte long yönlü işlem almam için ne gerekiyordu? Change of character görmem gerekiyordu. Henüz yaşandı mı? Yaşanmadı. O zaman işlem almıyorum. Fiyat bu bölgede yeni tepeler yapmaya başladığında bunun gibi ne oluyor? Bizim trendimiz tekrardan yukarı yönlü dönmüş oluyor. on beş dakikalık grafiğe bağlı kalmıyoruz. Yine bir saatlik grafiğe geçiş yapıp kontrol ediyoruz. Aynı zamanda dört saatlikte de bakıyoruz. Neden? Burası artık majör bir high. dört saatliğe göre de önemli bir direnç bölgesi. Peki günlüğe bakıyoruz. Günlükte nerede bu fiyat hareketi? Yapının solunu incelemem gerekiyor. Halen payımız var mı? Fiyatın takılabileceği yer neresi? İşte şuradaki tepe olabilir. Sonrasında neresi olur? Bir sonraki tepeyi inceleriz. Fiyat hareketi bu bölgelere geldikçe dirençle karşılaşması muhtemeldir. O yüzden ne yapacağız? Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak kullanıp fiyat bu bölgelere geldiğinde pozisyonumuzu kapatıp izlemeye geçeceğiz. Geri çekilmeleri de alım fırsatı olarak kullanacağız. Alt taraftaki fiyat boşluğunu da temizlemiş oldu ve bu bölgeyi tekrardan inceleyelim. Burada ne belirlemiştik? Önemli bir seviye olduğunu işaretlemiştik. Fiyat hareketi burada takılıyor. Biz ne yapmamız gerekiyor? Bir change of character görmemiz gerekiyor. En azından tepe noktasının geçildiğini görmemiz gerekiyor. O tepe noktası da yüksek zaman diliminde sert bir şekilde gördüğünüz gibi geçilirse o zaman artık yine bir saatlik grafiğe geçip ne yapabiliriz? Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak kullanabiliriz. Çünkü yüksek zaman diliminde sert bir hareket görüldüğünde bir saatlik grafikte bakın şu tepe noktası, ayrıca şuradaki tepe noktası geçilince iki tane change of character yaşanmış oluyor. Yüksek zaman diliminde bir tane change of character varken düşük zaman diliminde birden fazla sayıda tepe noktası geçildiği için birden fazla change of character oluyor ve de düşük zaman diliminde bize long yönlü fırsatlar sunmuş oluyor. Yani biz yüksek zaman diliminde bir hareket gördüğümüz zaman bunu kaçırmış olarak değil, fiyat hareketinde bize bir süre boyunca long fırsatı sunulacak şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Fiyat hareketini inceleyelim. Bakın alt bölgeye geldi, temas aldı ve siz düşük zaman diliminde üst noktaya kadar bunu taşıdınız. Fiyat hareketi şu noktaya geldiğinde de pozisyonunuzu kapattınız. Bu şekilde fiyatı taşıya taşıya bir sonraki seviyeye kadar düştükçe al, yükseldikçe sat mantığıyla ilerlemeniz gerekiyor. Fiyat hareketini inceleyelim. dört saatliğe tekrardan geçiyorum. Bir sonraki Seviye neresi? Bu mavi seviye. Oraya gidene kadar düşüşleri alım fırsatı olarak kullanacağım ve bu alt bölgede test edilmeyen seviyeler bizim için test edilirse eğer alım fırsatı görevi görecektir. Yani fiyat ilk geldiğinde bu noktayı geçmek zorunda değil. Hatta bu bölgeyi defalarca test edebilir. Alt bölgeyi de defalarca test edebilir. O nedenle biz düştükçe al, yükselince sat mantığıyla ilerlememiz gerekiyor. Fiyatın ne zaman kırılım yapacağını bilmemiz mümkün değildir. O nedenle burada dikkatli olmakta fayda vardır. Umarım bilgilendirici ve faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması durumunda Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanarak bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Discord kanalımıza girmek için AnalyzerAdam nokta com web sitesine giriş yaptığınızda Discord logosuna tıklamanız yeterli olacaktır. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.